Dolu metrobüsten dolayı eleştirilen Ekrem İmamoğlu sözcüsü Murat Ongun konu hakkında açıklamalarda bulundu. Bunun bir organize bir iş olduğunu, normal zamanlarda o duraklarda bir iki yolcunun olduğunu yönünde açıklamalarda bulundu. Daha sonra konuyla alakalı olarak şoföre ulaşıldı ve şoförün açıklamalarını dinliyoruz şimdi şu an.
Ahmet Tiryaki. yüz kırk altı e, hattında Boğazköy, Bakırköy. Sabah beş kırk arabasıyım. beş otuz üçte e, hareket ettim. Yaklaşık e, on durak falan yolcu sayısı e, bir iki idi. Bir anda e, Kiptaş durağı ve e, Kültür Merkezi durağı, e, bir de bir durak daha var. üç durakta e, yoğun bir yolcu olduğunu fark ettim. Kapıları açtım ve arkadaşlara e, şunu söyledim, yolcu kardeşlerimize. Binmeyin, arkadan e, başka boş araç geleceğini üç beş dakikaya kadar söyledim. Ama e, kimse de beni dinlemedi. Çok af buyurun, saldırır vaziyette bindiler. üç durakta bayağı bir yoğunluk vardı. Şu sıkıntılı dönemde e, o yolcunun olması mümkün değil. Ben üç seneden beri e, aynı hatta çalışıyorum. Bu dönemde böyle bir e, pazar günü e, mümkün değil. Ya art niyet artık aramamak mümkün değil. Yani bu olaylardan sonra üç gün öncesinde böyle bir sıkıntı yaşamadım hafta içi de. E, pazar günü niye bu?
Ertuğrul Arslan. altmış iki e, hattında çalışıyorum. altmış iki hattında pazar günü e, altı on beş saatinde o kadar yolcunun e, bir anda e, arabaya binmesi neredeyse imkansız e, derecededir. Orada şahsın bir tanesi e, arabanın arkasına doğru yöneldi. İnsanlara işte niye e, susuyorsunuz, niye yüz elli üçü aramıyorsunuz, niye bu kadar çok e, yolcu alıyor bu adam, bakın işte elli altmış kişi var diye e, bu, bu şekilde bir e, şeyde izahatta bulundu. E, tabii sonradan da öğrendik, arkadan birisi kamerayla e, çekim yapıyormuş. Ben bunun bir kumpas olduğuna inanıyorum. E, bu hatta pazar sabahı bu saatte bu kadar yolcunun olması imkansız. Hangi şoför arkadaşımıza sorarsanız sorun. Hangi burada e, müşterimize sorarsanız sorun. Böyle bir sirkülasyonun olması imkansız. Belediyenin bize verdiği sayıyı tutuyoruz biz. Ama işte dediğim gibi birisinin orada kamerayla çekim yapması, yolcuların arkaya gitmesini engellemesi bu şekilde bir e, mevzuya e, sebep oldu. Bana göre bilinçli yapıldı.
Evet, dolu otobüsün görüntülerini izliyorsunuz. Sosyal medyada bunlar paylaşıldı ve Ekrem İmamoğlu bu konuyla alakalı eleştirildi ve geçmişe dönük kayıtlara bakıldığı zaman konu anlaşılıyor. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Lütfen yetkililerin açıklamalarına uyalım. Mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmayalım.